3 Eylül 2022 Cumartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Bursa programında 9 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının katılacağı, şartlı bir, Mary Ellen koşusu, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. 2 numaralı Çok Pahalısın, start sorunu yaşamazsa ilk yarışında iddialı olabilecek kapasiteye sahiptir. Açıkçası bu tayın ilk yarışını merak ediyoruz. Nasıl başlarsa muhtemelen öyle devam edecek. İyi koşacağını tahmin ediyoruz. Rakipleri ise, saha önerileri olarak gelen, 3 numaralı Defiant ve 4 numaralı El Master olacaktır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 3, 4 şeklindedir. Bu koşu ile alakalı, yarış günü alacağımız duyumları, videonun açıklama kısmında ve yorumlarda paylaşacağız. Sizler de, yorumlarda bilgi isteyebilirsiniz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. İkinci koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı 5 yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir at olmadı. Yarışın çok süratli başlayacağını söyleyebiliriz. Sert Yıldırım, JR ve Bedestan, çok süratli isimler. Startla beraber bu atların liderliği alma mücadelesini izleyeceğiz. Bu kısa mesafeli sürat yarışında, ön gruptaki atlardan birinin kazanacağını düşünüyoruz. Çünkü geriden etkili gelip son verebilecek kapasitede bir at yok. Kendisini iyi tanıyan aprantisi ile bugün şansını çok yüksek gördüğümüz 2 numaralı Bedestan, bizim net favorimizdir. Bedestan, güçlü rakibi Ceyar'a karşı bariz üstünlüğü olan bir isim. Kilo avantajı da varken, bugün en azından ona geçilmeyeceğini düşünüyoruz. Yanına sadece 5 numaralı Sert Yıldırım'ı yazacağız. 60 kilo ile start alacak olsa da, bu mesafede grup ve rakip tanımaksızın etkili koşuyor. Bugün Bedestan'ı bir hayli zorlayacaktır. İhmal etmeyelim. Bu koşuyu da 2 ve 5 sıralaması ile geçelim.
Üçüncü koşu. İki yaşlı İngilizlerin, şartlı 3 yarışı, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda iki at takı değişikliği yaptı. Kahraman Uzay, kapalı gözlük ve kulaklık takılarını, start mahallinde çıkartarak yarışacaktır. Vay Tuna Vay, kulaklık takısını start mahallinde çıkartarak yarışacaktır. Yarış hafif süratli tempoda başlayabilir. İki tane süratli isim var. Bunlardan Black Mulberry, ısrarla liderliği isteyen bir isim. Repairman de iyi çıkarsa öne düşecektir. Bu atlardan, bizce biraz sabırlı olmasını beklediğimiz bir numaralı Repairman, kazanmaya daha yakın olacaktır. Güç olarak rakibinden biraz farklı olduğunu düşünüyoruz. Onunla inatlaşmazsa, düzlük üzerinde muhtemelen liderliği alıp, sprint yemeden yarışı kazanabilir. Bizim net favorimizdir. En ciddi rakibi, grup yarışta boy gösteren 4 numaralı Vay Tuna Vay olacaktır. Bugün dişine göre grupta çok daha iyi koşmasını bekliyoruz. İlk yarışında sürpriz yapan 2 numaralı Getto, güzel formunu koruyor. Bugün de ters bir yarış çıkarabilir. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 1, 4, 2 şeklindedir. Dördüncü koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının katılacağı, şartlı bir, Mary Ellen koşusu, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı olacaktır. Bölünen şartlı birin bu ayağında, sahada oldukça gözüken iki isim önerildi. 3 numaralı Chance of Masal, idmanlarında sürekli artan bir formu olduğunu kanıtladı. Çok pişkin bir tay olan Chance of Masal, üst düzey formu ile ilk yarışına iddialı katılıyor. Uzun ve kısa işlerinde çok beğenilen bir diğer isim de, 5 numaralı Golden Hope oldu. Mert Ali Solmaz'ın bizzat çalıştırdığı bu tay, mutlaka iyi koşacaktır. Bu iki tayı çok farklı gördük. Ancak dikkat çeken iki ismi daha yazmak istiyoruz. Perfect Storm yavruları genelde ilk yarışlarını çok iyi koşar ve kazanırlar. Bu sebeple 9 numaralı Touch of Color'u da mutlaka kuponlarda bulunduralım. Bir General Quarters temsilcisi olan 4 numaralı El Queen, ekibinin güvendiği bir isim. Biz de ihmal etmeyelim ve son sıradan da olsa şans verelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 5, 9, 4 şeklindedir.
5. Koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, şartlı 3 yarışı, 2000 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda 5 at takı değişikliği yaptı. Anadolu Yıldızı, kapalı gözlük takısını çıkartarak yarışacaktır. Persecution, kulaklık takısı start mahallinde çıkartılarak yarışacaktır. King Avşar, kapalı gözlük takısı eklenerek yarışacaktır. Scientist, dil bağı takılarak yarışacaktır. Semba, dil bağı takılarak yarışacaktır. Bu koşuda iyi koşup kazanamayan birçok isim var. Son haftalardaki form durumlarına istinaden, iki atı çok ön planda tutuyoruz. Özellikle kazanma karakteri düşük olan atların şansını az gördüğümüz için, bu iki isim bir hayli ön plana çıkıyor. Bu isimler, 6 numaralı Noir Rapide ve 4 numaralı Persecution'dır. İkisi de mükemmel hazırlıkları ve istikrarlı yarışları ile dikkat çekiyorlar. Kum piste ve uzun mesafeye yatkınlar. Bizce bu iki isim arasından bir birinci çıkacaktır. 6 ve 4 sıralaması ile burayı geçelim. 6. Koşu. 4 yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, kısa vade 7, Zeki Tunca koşusu, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda bir at takı değişikliği yaptı. Taş Bebektay, kapalı gözlük takarak yarışacaktır. Yarışta ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği Al Raziye alacaktır. Al Raziye, iyi koşuyor ama genelde kazanamıyor. Bugün önde boş kalacağı için şansı çok fazla ama çok ciddi bir rakibi var. Dolayısıyla bugün için şans vermeyeceğiz. Ancak ikili için cazip olacağından değerlendirebilirsiniz. Bizim bu koşuda banko önereceğimiz isim, 1 numaralı Kızılcapınar olacaktır. Kendisine göre çok uygun bir grupta start alacak olan Kızılcapınar, mükemmel form durumu ile kazanacaktır. Günün ilk bankosu olarak yazılabilir. 7. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı 5 yarışı, 2200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir at olmadı. Yarışta ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Ancak ekürilerin varlığı, tempoyu değiştirebilir. Bizce liderliği alması gereken Günpınar, ekürilerden daha süratli olan Doru Yiğit'ten dolayı yarışı temkinli bir şekilde ikincilikte götürebilir. Bu durumda, 3 numaralı Doru Yiğit yarışı çıktığı gibi bitirir. Eğer inatlaşırlarsa, Doru Yiğit ekürisine fedai koşma amaçlı yarışı süratlendirir. Bu durumda da ekürisi 2 numaralı Çelik Kalkan devreye girecektir. Bugün ekürilerden birinin kazanmasını bekliyoruz. Günün ikinci bankosu olarak ekürileri yazabiliriz.
8. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 17 yarışı, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir at olmadı. Yarışın en süratli atı, 3 numaralı King Falcon'dur. Bugün kendisi kadar süratli bir rakibi olmadığı için, çıktığı gibi bitirebilir. King Falcon, bazen kısa aralar verip, dinçlik yarışları yapıyor. Genelde de iyi koşup kazanabiliyor. Arasına rağmen düzenli idmanda olduğunu ve dereceli işler yaptığını söyleyebiliriz. Bizce bu hazırlıkları ve bu kadar lehine şartları yakalamışken, affetmeyecektir. 2 numaralı King Falcon, günün 3. bankosu olarak yazılabilir. 9. Koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, şartlı 19 yarışı, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda toplamda 7 at takı değişikliği yaptı. Blue Valentine, dil bağı takacaktır. Anatolian Star, kulaklık takısını start mahallinde çıkartarak yarışacaktır. Blue Luga, kulaklık ve dil bağı takıları eklenerek yarışacaktır. Gracias, dil bağı takacaktır. Real Chief, kapalı gözlük ve dil bağı takılarak yarışacaktır. Queen Zahra, dil bağı takılıp, kulaklık takısı da start mahallinde çıkartılarak yarışacaktır. Scorpion Sting, kulaklık takısı start mahallinde çıkartılarak yarışacaktır. Bu koşu günün hatta haftanın en zor koşusu olabilir. Kesinlikle riske girilmemesi gereken bir koşudur. Biz bu koşuyu at eksiltmeden kapatacağız. Bütçelere göre sizin de hepsi olarak işaretlemenizi öneririz. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu yorumlar, yarışlardan bir gün önce hazırlanıyor. Sizlere en faydalı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yarış günü olabilecek değişiklikleri, mutlaka takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.